Ardımda bırakabileceğim hiçbir şeyim yok bildiklerimden başka. Ben bu bilgilerle hiçbir şey yapamadım. Umarım sen bir şeyler yapabilirsin. Ayrıca anlatacaklarımla aramızdaki husumet bir son bulur umarım.
Oğlum titretme şu kamerayı.
Gel sen tut çok biliyorsan.
Ya arkadaşlar bunu bir yere sabitleyemez miyiz?
Deneriz.
Şuradaki kitapları buraya koyalım isterseniz.
Koyarız.
Hadi.
E hadi.
Koy üstüne koy.
Motor! Kamera motor dayı, sen değil.
Anladım, tamam. Başlayayım mı?
Dudağında bir şey kalmış dayı.
Evet. Başlayayım mı?
Müsait miydin?
Gel babacığım gel, müsaitim tabii gel.
Aa, televizyon mu izliyorsun? Vallahi seni elinde kumanda televizyon izlerken görebileceğimi hayal bile edemezdim.
Yok yok. Eski bir dostumun mesajlarını dinliyorum. Televizyon başında geçirecek kadar boş vaktim yok benim biliyorsun.
Doğru. Sen o kıymetli vaktini kendi kızınla bile heba etmek istemezsin.
Söyle bakalım. Senin için ne yapabilirim? <laughs> Ne oldu, niye güldün?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi söyle.
Annemin bir arkadaşı vardı. Oğlu mezun olunca annemi aramış. Demiş ki senin kızın çalıştığı yerde acaba bir iş ayarlayabilir miyiz falan diye sormuş. Annem de bana sordu. Ben de yok dedim, geçiştirdim. Ondan sonra dedi ki çok eski arkadaşım, çok iyi arkadaşım falan. Çocuğu da tanıyorum, iyi bir çocuk. En azından bir görüş dedi. Annem arkadaşını kıramadı. Ben annemi kıramadım derken iyi tamam bir görüşeyim dedim. Ondan sonra neyse çocuk geldi karşıma oturdu. Zaten heyecanlı bir tip belli. Karşımda tir tir titriyor. Belli geceden çalışmış her şeye. Kafasında kurmuş. Özenmiş böyle güzel hazırlanmış gelmiş. Ama ben de gözünün içine bakıyorum. Diyeceğini desin de bir an önce göndereyim diye. Tanıştıktan sonra ona ilk ne sordum biliyor musun?
Neydi?
Senin için ne yapabilirim? Demek ki insanlar başından savmak istedikleri kişilere hep aynı soruları soruyorlar.
Seni başımdan savmak değil güzel kızım. Aksine hayatıma katmak istiyorum. Sadece çok yorgunum. Üzgünüm, kafam karışık.
Biliyorum, ben de o yüzden geldim zaten. Üzüldüm kaybına, başın sağ olsun.
Sağ ol babacığım, sağ ol. Gerçi çok anlaşabildiğim biri değildi ama yine de hayatıma dahil olan biriydi.
Yani seni televizyon karşısına oturtturup eski günlere kadar götürüyorsa dahil olmuş belli ki.
Kayıtlar eski değil. Öldürülmeden önce kaydetmiş.
Nasıl? Avukat öldürüldü mü?
Onu iyi tanırım. Daha doğrusu tanırdım. Öyle intihar edecek birisi değildi. Seviyordu bu hayatı. Tuhaf esasen küçücük bir odada yaşıyordu ama yine de sımsıkı bağlıydı o hayata. Biri ya da birileri tarafından kesinlikle öldürüldü. Bundan çok eminim.
Neden bunu yapıyorsun?
Ne yapıyorum babacığım?
Neden hayatı bu kadar zorlaştırıyorsun kendine? Çok fazla düşünüyorsun. Her şeyin altında bir sebep arıyorsun. Bu kadar düşünme yeter. İnsanlar beklenmedik şeyler yapabilirler.
Sen nereden öğrendin?
Neyi?
Avukatın öldüğünü. O Murat mı söyledi sana?
Of, yine aynı şeyleri konuşacağız galiba. Ben gidiyorum.
Babacığım, babacığım, babacığım. Gitme. Bak inan şu anda sana o kadar ihtiyacım var ki. Ne olur gitme. Hiç konuşmam. İstemezsen ağzımı bile açmam, öyle dururum. Ama gitme. Lütfen. Lütfen. Sağ ol.